Şimdi şöyle, Ford Oto'yu sormuş Mehmet Bey. Mehmet Bey Ford Oto'yu sormuşken ben de sana hemen bakıyorum bir taraftan da diğer yorumda. Başka hisse varsa hani onu da söyleyeyim. Ondan sonra şey yapayım ama yok, Ford Oto. Hadi o zaman otomotiv sektörünü konuşalım.
Tabii ki otomotiv sektörü biz her yayınlarda bahsediyoruz. Yani otomotiv sektörü özellikle pandemiden sonra düşük faiz döneminde oldukça dikkat çeken. Çünkü biz Türk milleti olarak da otomotivi severiz yani. Hani o yüzden talebin yüksek olduğu bir sektördü. Ama işte bu sıkı para politikasıyla beraber bir miktar iş talebin daraldığını gördük orada. Ama yurt dışına ihracat yapan şirketlerin, özellikle hafif ticari araç yapan şirketlerin Çin dominasyonunun da bir miktar kaçabilmesi onlara bir alan yaratıyordu. Ben o yüzden Ford yani otomotiv tarafında dediğim gibi hafif ticari araç üretimi yapan veya ihracat yapan şirketlerin önümüzdeki dönemde biraz daha öne çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü Çin dominasyonu var. Yani bu Çin dominasyonu ne dersek elektrikli araç piyasasıyla birlikte Çinlilerin, Çinli şirketlerin dünyayı neredeyse hükmetmesi. Burada Tesla'yı geçen sayıları gördük işte BYD tarafında yanlış hatırlamıyorsam ciddi bir orada rakip var, rekabet var. Tabii ki rekabet her zaman tüketiciye yarar diye düşünüyoruz. Ama burada iş talebe yönelik yatırım yapan şirketlerin biraz daha zorlanabileceği, ihracat yapan şirketlerin biraz daha öne çıkabileceği bir sektör, bir şirket, bir projeksiyon görebiliriz.